Merhabalar, bu haftaki konuşmam O E C D'nin geçtiğimiz Ocak ayı içerisinde yayınlanan Tarım Gıda Sektöründe İş Gücü ve Beceri Eksiklikleri başlıklı çalışma olacaktır. Konuşmama Japonya ve İrlanda'dan vereceğim örneklerle giriş yaptıktan sonra Türkiye'deki mevcut durumu sizlere özetlemek istiyorum. Konuşmamın sonunda ise birkaç e, önerimle e, bitirmek istiyorum. Öncelikle günümüz şartlarında sektörlere baktığımız zaman aslında birçok geleneksel sektörün istenen beceri ve iş gücü niteliği bakımından günümüzün yazılım gibi öne çıkan sektörlerine nazaran daha uyumsuz bir tabloyla karşılaştığını görebilmekteyiz. Benzer şekilde Kırkent bağlamında incelendiğinde tarım işçiliğinin e, kırsal alanlardaki eğitim kazanımı kentsel alanlara göre daha düşük olmaktadır. Ayrıca nitelik uyumsuzluklarının en büyük payı e, tarım sektöründe diyebiliriz. Hepimizin de bildiği gibi sanayileşme ile birlikte tarım sektörünün gayri safi yurt içi hasılaya yaptığı katkı gitgide azalış göstermektedir. Ayrıca tarım sektöründeki düşük ücret skalaları ve sınırlı istihdam fırsatları tarım sektörü açısından bazı güçlükleri de beraberinde getirmektedir. Fakat burada tarım gıda sektörüne daha stratejik bir gözle bakılma ihtiyacı doğmuştur. Yakın coğrafyada yaşanan savaşlar, kırsalı içeren iç ve dış coğrafyada meydana gelen hızlı göçün etkisi hala sürdürüyor olması, gıda güvenliği tehdidinin birçok coğrafyada iklim değişikliğinin de olumsuz etkileriyle gitgide kendini hissettirmesinden dolayı mercek altına alınması hayati bir öneme sahip olmuştur. Birçok ülke gibi ülkemizde de tarım sektöründe ortaya konulan hedeflerden birisi tarımsal ürünlerde verimliliğin artırılmasıdır. Verimlilik denildiğinde aklımıza gelen konuların başında iş gücü verimliliği ve arazi verimliliği gelmektedir. İş gücü verimliliğinde en başarılı ülkelerden arasında Amerika Birleşik Devletleri gelmekteyken Japonya ise arazi verimliliği bakımından e, örnek gösterilen ülkelerin başında gelmektedir. İş gücü verimliliği dendiğinde tarım gıda sektöründe çalışan iş gücünün sahip olduğu eğitim ve diğer becerileri ön plana çıkmaktadır. Burada gıda arz zincirinde yer alan çiftçiden mühendis ve veterinere kadar her bir çalışanın belirli bir eğitim ve beceriye sahip olması çok önem arz etmektedir.
O E C D raporunda iki önemli hususun altı çizilmiştir. Bunlardan birincisi tarımsal eğitime yapılacak yatırımda sektöre girecek gençlerin eğitiminde ve çalışma şartlarında iyileştirmede kamu özel sektörü işbirliğinin çok önemli olduğunun altı çizilmiştir. İkincisi ise tarım sektörünün tarım sektöründeki insanların kafasındaki algı düzeyinin iyileştirilmesine yönelik çabaların önemine dikkat çekilmektedir. Burada da tarım sektörünün diğer sektörlerle olan işbirliğinin artırılması, sektörün ihtiyaç duyduğu teknik personelin becerilerinin sürekli öğrenme ve ulusal yayım hizmetlerinin güçlendirilmesiyle olabileceği belirtilmektedir. Öncelikle Japonya'dan başlamak istiyorum. Tarımda iş gücü ve beceri eksikliği, çiftlik nüfusunun yaşlanması ve çiftçiliğe yeni girenlerin sayısının az olması nedeniyle birkaç on yıldır Japonya'da politika yapıcılar için büyük bir zorluklara neden olmuştur. Japonya'daki çiftçilerin ortalama yaşı O E C D ülkeler arasında en yüksekler arasındadır ve ortalama yaş iki bin on ile kıyaslandığı zaman iki bin yirmi yılında altmış sekize çıkmıştır. Bu rakam iki bin on yılında altmış altıymış. Son yirmi yılda yaşlı çiftçilerin emeklilik oranı artmaktadır ve bu gençlerin sektöre girmesi ve mevcut çiftli, çiftçilerin faaliyetlerini genişletmesi için bazı fırsatlar sunmuştur. Japonya'da tarım sektörü üretim maliyetlerini düşürmeye yönelik rekabetçi baskılarla karşı karşıya gelmiştir. Bunun bir sonucu olarak daha genç grupta yer alan bazı çiftçilerin sektörden ayrılmasına neden olmuştur. Tarımda hızlı değişen ekonomik, teknolojik ve sosyal koşullar, beceri ve nitelikler çiftlik yöneticilerinin yüzdesinin de mevcut ve gelecekteki çiftlik ihtiyaçlarını karşılamak için gelişmesi gerektiğini ortaya çıkartmıştır. Tarım sektöründe artık geleneksel üretim yöntemlerinden ziyade üreticilerin entegre iş planları geliştirebilmeleri, girişimcilik ve dijital becerilerinin artırılması öne çıkmaktadır. Japonya hükümeti Akıllı Tarım Demonstrasyonu projesini sunmuştur. Akıllı tarım teknolojilerine uyum sağlamada üç ana politik engel bulunmaktadır. Bunlardan birincisi başlangıç maliyetlerinin oldukça yüksek olması. İkincisi altyapının istenen düzeyde olmaması ve son olarak çiftçiler arasında yetersiz öğrenme fırsatlarının olmasıdır. Japonya akıllı tarımın yaygınlaştırılmasında karşılaşılan güçlüklerin listesinden gelebilmek için genç çiftçilere yapılan gelir desteği ödemelerini yedi yıla kadar artırmış ve daha fazla genci sektöre girmeye teşvik etmektedir. Gençlerin bilgi ve becerilerini artırmaya yönelik olarak ise bilgi ve eğitim videoları sunarak uzmanlıklarını artırmayı amaçlamaktadır. Japonya'nın yapmaya çalıştığı önemli işlerden birisi ise tarımsal yayım hizmetlerini güçlendirerek danışma ağları ve tarım eğitimi veren okullarla entegrasyonuna katkı sağlanmasıdır. Örnek vereceğim bir diğer ülke ise İrlanda olacaktır. İrlanda birçok ülke gibi tarım sektörü ülkede modası geçmiş, itibarını kaybetmiş, uzun vadede çekiliğini, çekiciliğini kaybetmiş görünmektedir. Bu yüzden politikalardaki temel amaç tarımın bir kariyer olarak çekiciliğini artırmak ve çiftçilerin değişen modern şartlara ve teknolojilere göre bilgi ve becerilerini artırılmasıdır. Bunu strateji belgelerinde görmek mümkündür. Örneğin iki bin on sekiz yılında hazırlanmış olan süt ürünleri sektöründe beşeri sermaye eylem planı insan, insana odaklanmakta olup süt endüstrisinin çekiciliğini artırmayı, uzun vadeli beceriler geliştirmeyi ve iki bin yirmi beş yılına kadar altı bin yeni işçinin sektöre kazandırılması İrlanda hükümeti tarafından artan çıraklık eğitimlerine, daha hedefli eğitim girişimlerine ve sektör için eğitim, e, beceri ve e, yetenekleri çekmeyi ve elde tutmaya yönelik stratejileri de geliştirilmesinde daha iddialı ve özel olarak yeni eğitim kurslarına daha fazla önem verildiği görülmektedir. İşverenlerin ayrıca ücretleri ve maaşları çalışma koşullarını iyileştirerek ve işçiler için uygun eğitime yatırım yaparak çiftçilik ve gıda sektöründe istihdamı daha çekici hale getirmeye çalıştığı görülmektedir. İrlanda'da önümüzdeki dönem politikalarının temel odağı ise eğitim ve öğretim ihtiyaçlarının gözden geçirilmesi, daha duyarlı ve esnek iş gücü politikalarının geliştirilmesi, sektörde kariyerlerin daha iyi teşvik edilmesi, Ar Ge'ye daha fazla yatırım yapılması, sektör genelinde otomasyonu yaygınlaştırmaya yönelik desteklere ağırlık vermek gibi bazı tedbirler geliştirildiği görülmektedir. Ayrıca tarım gıda sektörünün çekiciliğinin yeni girenler için artırılması, özellikle iş türlerinin çeşitliliğini göz önüne alındığında çok önemli olduğu görülmektedir ve sektörde kariyer fırsatlarını teşvik etmeye de ihtiyaç olduğu gözlemlenmiştir. Şimdi Türkiye'ye dönecek olursak, raporda Türkiye'ye yönelik spesifik bir e, case olacak bölüm olmamasına karşın O E C D tarafından iki bin on dört yılında yayınlanan raporda tarımda istihdam edilen kişilerin yüzde yetmiş beşinden fazlasını sadece ilk veya ortaokul eğitimle sahip olduğu, yüzde on beşlik kısmın ise okuma yazma bilmediği ortaya konulmuştur. Bu çok önemli ve e, tarımsal verimlilikle de çok yakından ilişkilidir. E, örneğin e, Nobel ödüllü Amerikalı ekonomist Theodore Schultz bin dokuz yüz altmışlarda Japonya ve diğer Asya ülkeleriyle verileri karşılaştırarak e, eğitimin verimlilikle güçlü bir bağlantısı olduğunu e, Japonya üzerinden diğer Asya ülkeleriyle yaptığı kıyaslamada kanıtlamıştır. Yine O E C D iki bin yirmi üç raporunda tarımda istihdamın azalmasına rağmen Japonya'da yüksek öğretimde tarımsal okullaşma payının sabit kaldığını veya yükseldiğini görmekteyiz. Aslında Türk hükümeti bin dokuz yüz ellilerde I B R D'den bir grup uzmanını davet etmiş ve onlar Türkiye raporunu hazırlayıp bin dokuz yüz elli bir yılında e, sunmuşlardır. O rapora göre Türkiye'nin en büyük e, tarımsal sorunlarından birisi uygulama eğitiminin ve tarımsal yayım hizmetlerinin yetersiz olmasıydı. Verimliliğin geliştirilmesinin e, yönünde ise bunun e, çözülmesi gereken bir konu olduğu o yıllarda belirtilmiştir. O E C D tarafından yayınlanan bu figür bize iki bin yirmi yılına ait O E C D ülkelerinde tarım sektöründeki istihdam oranını ve tarımsal programlara kayıt olan öğrencilerin yüzde oranını vermektedir. Figür bize tarım sektöründe en fazla istihdamın olduğu ülke olarak Türkiye'nin geldiğini söylemekte ve yine yüksek öğrenime kayıtlı öğrenci sayısının O E C D ortalamasına yakın olduğunu göstermektedir. Sonuç olarak Japonya ve diğer ülkelerde yayım hizmetlerinin talep odaklı bir yaklaşım ile özel ve kamu ortaklığına doğru evrildiğini söyleyebiliriz. Japonya, Hollanda ve İrlanda örneklerinden yola çıktığımızda özellikle yapay zeka ve akıllı tarımı konuştuğumuz şu günlerde sektör spesifik insan kaynağı çalışmalarının yapılması zaruri hale gelmiştir. Özellikle çiftçiler, çiftçilerin bağlı olduğu kooperatifler ve birlikler, üniversiteler ve özel sektör teknoloji geliştiren startuplar arasında nasıl bir senkronize oluşturulması gerektiğine yönelik sonuç odaklı stratejilerin hazırlanması gerekmektedir. Avrupa'da Hollanda gibi birçok ülkenin yayım hizmetlerini özelleştirdiği görülmektedir. Yayım hizmetlerinin özelleşmesi bile kamu özel sektör ortaklığının ile nasıl bir model geliştirilmesi gerektiği üzerine e, spesifik çalışmalara ihtiyaç bulunmaktadır.
Bu tablomuzda ise çiftçi eğitimlerinin kimler tarafından yapıldığını gösteriyor. Görüldüğü gibi Türkiye'de yayım hizmetleri ve ya devlet tarafından ya da ticari işletmeler vasıtasıyla yürütülmektedir. Burada belki kamu özel ortaklıklarının teşvik edilmesi yayım hizmetlerinde farklı bir yaklaşıma yol açabilir. Her ne kadar adı konmamış olsa bile Türkiye'deki sistemin Brezilya ile benzeştiği söylenebilir. Fakat O E C D verilerine göre Türkiye'de destekler içerisinde Ar-Ge ve inovasyona ayrılan pay yüzde beş yedi arasında olup bu oran Avrupa Birliği Ortak Tarım Politikası bütçesinde yüzde ellileri ifade etmektedir. Brezilya'da ise yüzde doksanlara çıkmaktadır. Dolayısıyla yayıma ayrılan devlet destekleri ile Ar-Ge ve inovasyona ayrılan destekler birbiriyle doğru bir korelasyona sahip olup birbirini beslemektedir. Bu yüzden de tarımsal desteklemelerde e, kamu özel ortaklığı ve yayımın geliştirilmesine yönelik öncelikler tanınması önemli.